Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere saç aksesuarlarımı göstereceğim arkadaşlar. Hemen başlamak istiyorum. Bu çok güzel. Yılbaşı için de çok uygun. Şöyle bastığınızda şurada da basabilirim hemen. Şöyle çok güzel. Yılbaşına da çok uygun. Çok seviyorum ben bunu. Hep yılbaşında da takıyorum. Aslında bunun tacı da vardı. Ama sonra tacı tabii ki de şey oldu. Burada da gördüğünüz gibi şöyle bir okul için. Bunlar <laughs> hala yanıyorlar. Bu da okul için çok güzel. Bunu da kullanıyorum. Burada da şöyle kedili var arkadaşlar. Bunu da çok seviyorum. Kedili, gördüğünüz gibi kedi kulakları var. Bunlar da bu arada <laughs> söndüler arkadaşlar. Galiba 10 saniye falan duruyorlar. Bilmiyorum. İki de bir dakika duruyorlar. Burada da gördüğünüz gibi yine bunu gösteriyorum. Evet arkadaşlar, aslında yine var ama onlar biraz tabii bir tane daha yapacağım. Çok tatlışlar. Çok güzeller. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğenip like atmayı unutmayın. Bir de kanalımıza abone olun.